Merhaba. Kiminle görüşüyorum? Benimle. Siz iyi misiniz? Yanlış aradınız. Bu Elif'in telefonu. Yanlış aramadım. Doktordan arıyorum. Hastaneden hatta. Nedeni de şu yüzden kaza geçirdiler. Üçü de şu an yoğun bakımda. Ve üçü de şu an baygın halde. Ne? Hemen geliyoruz. Burası. Kızlar nerede? Kızlar. Allah Allah. Nerede ki? Dur bekle doktoruz. Merhaba. Burada 3 tane bir kız ameliyat ediliyor mu şu an? Evet, içeride şu an. Ağzını yamultarak konuşma. Evet, içeride şu an. Birazdan çıkacaklar. Üst yere alınacaklar. Hatta birisi orada yatacak. İkisi şurada yatacak. Sonra işte sizi yanınıza alacak. Tamam. Tamam. İyileştiler. Elif demişim arkadaşlar. İpek miydi, Melis miydi? Onun işte. İpek işte. Bunlar şimdi arkadaşlar üste çıkıyor. Bunlar sedyede sanki. Tamam, öyle düşünün siz. Evet, 2 dakika bekleyin. Ben Elif'in yanına gideyim. Ben İpek'in, ben Melis'in. Arkadaşlar yetmeyecek videomuz. Bugün kaç tane yaptık. O yüzden tekrar geliyor. Ama biraz daha var, onu bekle. Ay, günaydın Ege. Günaydın Burak. Günaydın Mert. İyi misiniz? İyiyiz. Kafamıza biraz darbe aldık sadece. Çok iyiyiz. Tek kafamızdan biraz hasar aldık. Sen niye sürüyorsun? O araba manuel.